Türk devlerinin Lyon forması giyen Georges Mikautadze'yi kadrosuna katmak istediği iddia edildi. Foot Mercato'da yer alan haberde Fenerbahçe ile Galatasaray, Gürcü futbolcu için harekete geçti. Öte yandan yıldız oyuncuyu Suudi Arabistan kulüplerinin de istediği aktarıldı. Geçtiğimiz sezonki performansı. Lyon forması giyen Mikautadze, geçtiğimiz sezon kırk yedi maçta forma giydi. yirmi dört yaşındaki santrfor, bu müsabakalarda on yedi gol atıp on birde asist yaptı. Lyon küme düşürüldü. Fransa birinci Futbol Ligi'nde, Lig bir, yedi şampiyonluğu bulunan Olimpik Lyon'un mali yükümlülüklerini yerine getirememesi nedeniyle Lig ikiye düşürüldü. Fransız profesyonel futbol kulüplerinin hesaplarını denetleyen kurum olan Ulusal Yönetim Kontrol Müdürlüğü, borcu beş yüz milyon avroyu aşan Olimpik Lyon'u, mali gereklilikleri karşılayamadığı ve kendisine tanınan sürede yeterli garantileri sunamadığı için küme düşürme kararı aldı. Olimpik Lyon, Lig birde geçen sezonu altıncı sırada tamamlamıştı.